Gel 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 gel. Evet, bütün kapkacak, tas tarak ne varsa aldık geldik. Salondan başlayacak Rabia. Rabia planın ne? Kısaca önce bir anlat.
Planım ilk önce duvarlardaki örümcekleri alıp boruları silip duvardan aşağı inmek.
Doğrudan aşağı. Tamam, onları yaptı. Sonra ne yapacaksın?
Sonra koltukları temizlemeyi düşünüyorum. Çünkü koltuklar çok pis. Şu halıyı süpürüp kaldıracağız. Örtüleri falan toparlayacağız.
Tamam.
Hızlı bir şekilde başlayacağız.
Peki, haydi o zaman 3, 2, 1. Hemen camları açıyoruz. Evet, aç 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 aç. Ay, camların önüne bak.
Rabia Hanım, rakipleriniz bu evi yetiştirebileceğinizi düşünmüyorlar. Haberiniz olsun.
Hadi canım.
Vallahi doğru söylüyorum. O yüzden aman hızlı olun.
Ben buna sadece gülerim.
Rabia'nın evi çok kalabalık. Bu evin üstesinden gelebileceğini tahmin etmiyorum.
Rabia bugün salondan çıkar ama yetiştiremez. Eksikleri çok kalır.
Bir şey diyeceğim.
Nereye gidiyorsun? Dök şu masaya.
Masaya dökemem, gel. Şuna bakar mısın? Sadece halıdan çıktı, bak bak. İnanabiliyor musun? Şuna bak. Bir de bu sadece halıdan çıktı. Daha bunun yeri, koltuğu, camı. Bugün ağzımız tüy dolacak, orası belli. Bütün gün tüyleri buraya getirip biriktireceğim. Yemin ediyorum nasıl? Hatta şuraya gömsem mi, ne yapsam? Bu camı güzel bir yıkayalım burada. Yandık yine yandık. Rabia, ben bir örümcek ağı göremiyorum çok fazla.
Efendim? Evet, tilki aldım.
Hızlıca al çabuk. Ben sana kaç defa diyeceğim evin ortasında soyunma diye. He?
Aa!
Kız sabahtan o şortuyla geliyor, burada giyiniyor. Rabia, o borularla oynarsın da iş kalırsa ben sana sorarım Rabia.
Efendim? Tamam.
Şu an yani boruluk bir iş yok burada şu an. Borudan daha beterleri var. Kız boruya kadar dünyanın işi var.
Doğru söylüyorsun, sen de haklısın. İş yapmıyorum değil mi? Oyun oynamaya geldim.
Yani hayır. Boru detayına takılmalık daha bir sürü yer var. Onlar boruya gelene kadar. Şimdi şu koltukların arkasını sildim. Neden sildim? Çünkü süpürdük ama tüyler hala uçuşuyor. Şöyle bir ıslak bezle artık bir alalım ki ağzımıza doluyor çünkü. Şu TV ünitesinin arkasını sildim. Rabia bunu itecek. Ondan süpürge işimiz bitti mi Rabia bizim?
Süpürgeyle işimiz bitti. Kabasını aldık.
Bitti. Koltuklar silinecek, camlar silinecek.
40 dakika.
40 dakikamız mı geçti?
Geçti tabii. Rabia Hanım, nasıl gidiyorsunuz? Sürenizi iyi kullanıyor musunuz sizce?
Yani bence iyi ilerlediğimi düşünüyorum. Camlarda da bir saatimizi harcarsak.
Bir saate biter mi camlar?
Yani bir, bir buçuk bence.
Bir saate bir kanadını Kadir bitirse?
Saati bir Kanada kaderimi bitirir.
Bir kanat derken bir kısmını kastediyorum.
Ben şu cama giriyorum Rabia.
Okey.
Tamam, ben artık süpürge işi bitti, cama giriyorum.
Üstlerin tozunu falan alsaydık.
Alıyor Rabia işte.
Televizyonu indir.
Tabii o şu an vakit yok onlarla. Bu ev öyle incik cincik bir ev değil. Kaba pislik çok bu evde.
Rabia'cığım bak sürekli önüne gelenleri kovaya leğene basıp su dolduruyorsun. Bunları yıkamaya vaktin olmayacak.
Tamam Kadir'cim.
Benden sana açıkça söylemesi çünkü mutfakta tam 3 vitrin, salonda bir vitrin, koca bir cam.
Hepsini halledeceğim.
Peki.
Çok tozutmayın artık şurayı.
Ben söyledim. Sen de çık dışarıya şimdi tozuna başlatma. Bu kadar işin arasında bir de bu adamın gönlüyle oynuyorum ya.
Dış ses bizim hızımızdan tozuluyor.
Gelir gelmez tozu dumana kattınız. Kadir, pencereleri Rabia Hanım'a bırak. Sen bir kova su al da peteğe gir.
Bir kova su, bunun altına saksı girer mi?
Girmez.
Girmez. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz biliyor musun? Hemen, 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 hemen. Ver bir maket bıçağı. Eminönü satıcılarına döndüm. Çakı çakma kaynatarak 1 metre don lastiği sadece 1 lira. Abiler ablalar bu görmüş olduğunuz muhteşem poşet her işe yaramakta. Kaynanana geçir, babana geçir, anana geçir, küçük çocuklara bez yap. Taşınan da boya badana da kullan, aç ablam. Aç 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 aç.
O taraftan açılıyor.
Şuradan açtım zaten, kes. Şöyle kes.
Ne yapacağımızı söyle.
Sen açacağım, poşeti aç. Aç oradan da aç. Evet, 100 yılın icadı. Çamaşır makinesinden daha büyük bir icat. Abim ablam bunu alıyorsunuz, bütün derdi kederi atıyorsunuz. Aç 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 aç. Anneannenin başına geçir, küçük çocuklara bez yap. Altına muşambayı serdim. Üstüne de koydum bezimi. Huu, bak bak bak, çıkana bak çıkana.
Krem var mı?
Var tabii, hemen geliyor.
Önce güzelce süpürmüştüm. Camdan önce süpürdüm. Şimdi camı sildikten sonra bunu süpürseydim bütün kıllar cama yapışacaktı. Onun için önden güzelce süpürdüm. Şimdi güzelce içini yıkıyorum. Yıkamamın sebebi en altı çok böyle köpek kedi tüyleri. Artık ister istemez çıkmıyor yani, yapacak bir şeyim yok onlara. Onun için yıkamam gerekiyordu. Dışını da güzelce kremledim. Şu anda içimdeki dona kadar ıslandım. Dizlerimden suları emdim. Dişimi tırnağıma takıp temizliyorum. Ah, şimdi bak alta üste su dökmekle bitmiyor. Bütün kir aşağıya indi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.